Heh.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, PK XD güncellendi. İpek birazcık PKX'e bakalım neler olmuş. Siz de bizimle birlikte bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet <clears throat> İpek evin de çok güzelmiş bu arada.
Evet.
Şimdi takipçilerimizin gelmesini bekleyelim biraz.
Ama ben bir evi düzenleyeyim.
Hem de evini de görmüş olurlar.
Düzenleyeyim ben.
Tamam, hadi evimizi düzenliyoruz arkadaşlar.
Bakın ben bir şey fark ettim evde.
Evet, biraz sesini açabiliriz aslında. Bence güzel olur. Çok az ama. Hı.
Bak ben bir şey fark ettim.
Hoş geldin.
Bakın burada bir iksir var değil mi?
Evet.
Bak bunu içiyorum.
Hı hı. Aa, ne oldu minicik?
Gizli yer yapmış.
Ha, gizli yerden çıktı.
Bak şuraya yapmış. Bak buraya giriyorsun ya, nasıl çıkacaksın?
Evet. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Buradan. Bakayım burası dışarıya mı çıkıyor?
Arkadaşlar PK XD güncellendi. Şu an bakalım neler güncellenmiş. İpek'te onlara bakıyoruz.
Arkadaşlar
Sizler de görmüş olursunuz.
eve bakın. Evin şu tarafından çıktım, böyle bir yer çıktı.
Bunlar ne? Sihir mi oluyor?
Bak büyüdüm mesela.
Roblox'u bilmiyoruz şu an. PKX güncellendiği için bugün PKX'e birlikte bakalım, olur mu? Arkadaşlar sürekli Roblox olmaz. Şimdi bir PKX'e bakalım. Çünkü bugün güncellendi. Yeni petler geldi. Bakın İpek böyle bir karakter yaptı kendine. Yeni evi burası İpek'in. Bu evi İpek ne yapacak?
Düzenleyeceğim.
Düzenleyecek arkadaşlar.
Bakın.
Bakalım neler var.
Ben buraya mutfak yaptım.
Bakın ne güzel mutfak yaptı burada.
Buraya da ne yapsam acaba?
Arkadaşlar çok büyük bir ev.
Banyo yapacağım.
Biz de böyle belli başlı eşyaları koyacağız buraya. Bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet.
Bakın böyle yaptım. Çöp kovasını koyacağım.
Burası banyo yapıyor arkadaşlar İpek. Bakalım şurada odayı yapmıştı. Mutfak mıydı burası? Ha, pardon, mutfağı yaptı.
Evet.
Şimdi banyoyu yapıyor arkadaşlar. İpek'e eğer abone arkadaşsanız beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an için PKXD'de yeni arkadaşlık istekleri atanları hep kabul ettiğimiz için şimdi arkadaşlık listesi doldu arkadaşlar. Bir müddet yeni gelen arkadaşlarla beraber oynayacak İpek. Sonra tekrar arkadaşlık gönderenleri kabul etmek için eskileri silmek zorunda kalacak. Çünkü 125 tane kotamız var. Arkadaşlık kotası var.
Evet.
Herkesi kabul etsek keşke ama PKXD'de maalesef sınır 125. Şimdi her geleni kabul ediyoruz. Bu sefer limit doluyor. 125 doluyor. Bu sefer diğerlerine arkadaşlık gönderemiyoruz. O yüzden bir müddet arkadaşlık kabul ettiklerimizle birlikte oynuyoruz. Sonra onları tekrar silip yenileri kabul ediyoruz ki herkes mutlu olsun. Herkes İpek'le birlikte oynasın.
Hı hı.
O yüzden de arkadaşlar şu an arkadaşlık listesi dolu. Diğer takipçilerle birlikte oyunda ya da canlı yayını bildikleri zaman geliyorlar. İpek onlarla birlikte arkadaşlar. Bugün güncelleme geldi PKXD'de. İpek yeni ev aldı, karakterini yeni aldı. Yeni petler aldı. Şimdi normalde arkadaşlar en sonlardan yani şöyle söyleyeyim size. İlk başlarda arkadaşlık gönderenleri siliyoruz. Yani sizler yeniyseniz zaten sizleri silmiyoruz. Ama çok öncelerden kabul ettiğimiz dünyadan gelen arkadaşlar da vardı. Onları mecbur silmek zorundayız ki çünkü yeni gelenlere de yer açalım arkadaşlar.
Yani. Bakın çok tatlı bir yer yaptım.
O kapağı niye koymadık? Çünkü o kapak bize duruyor. Merak etme. Hani onu başka bir şeye koyarız dedik. Şimdi PKX güncellendiği için güncel kapağı koyalım dedik. İpek'in doğum günü mü? İpek'in doğum günü 6 Ekim arkadaşlar. 6 Ekim'de doğum günü var. Şimdi İpek yeni aldı. Şu an evini, eşyalarını düzenliyor. Sonra bakalım yeni daha neler gelmiş. Petler de var. Çok güzel petler gelmiş.
Bakın.
Bakın burası İpek'in yeni evi. Ama çok büyük. Böyle azar azar İpek şu an düzenliyor.
Buraya şimdi oturma odası yapayım. Çünkü burası bozulmasın şöyle.
Evet arkadaşlar. Evde çok güzel. Saray burası değil mi İpek?
Evet. Sence arkadaşlar buraya mı koltuk yapayım yoksa ayrı bir odaya mı? Çünkü belki burada çirkin durur.
Bence İpekçiğim istediğin yere yap. Sonra buradan çıkalım. Başka güzel yeni oyunlar gelmiş mi onlara bakalım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar her güncellemeden sonra yeni oyunlar geliyor. Bir de onlara bakarız. Bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın, olur mu arkadaşlar? Kitty. Evet. Efendim Nurul Nisa. Siz de güncellediniz mi PKX'i arkadaşlar? PKX'i güncellediniz mi siz de? Bugün güncelleme geldi. Saat kaç gibiydi İpek? 5 mi?
5-4 falan.
4 ya da 5 gibi falan güncelleme geldi arkadaşlar.
Tamam. Şimdi evini birazcık düzenleyecek. Sonra çıkacağız buradan. Petler var. Bir de yeni oyunlar gelmiş mi onlara bakalım arkadaşlar. Çünkü takipçiler de dışarıda bekliyor olabilir. Bilmiyorum. Şu an düzenlediğimiz için giremiyorlar. Roblox mu? Roblox çekeriz. Yani şu an PK XD'de güncelleme var. Şimdi PK XD'de de oynayalım diyenler var. Ama şu an güncelleme olduğu için sizler için açtık. İpek şu an bir düzenleme yapıyor. Sonra bakalım daha yeni oyunlar gelmiş arkadaşlar PK XD'ye. Onlara da bakalım, olur mu? Roblox zaten oynarız canlı yayınlarda ama arkadaşlar sizden bir şey rica edeceğim. Hani sadece canlı yayınlara katılıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videoları da beğeniyorsunuz. Abone olmayanlar abone de oluyorlar. Teşekkürler. Ama İpek'in kanalında da yeni videolar da ekliyoruz arkadaşlar. Her gün hemen hemen yeni videoları çekiyoruz. Onları da izleyip yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Çünkü çok fazla hani izleme almamız lazım bizim. Canlı yayınlarda sağ olsun bizi yalnız bırakmıyorsunuz ama İpek'in kanalındaki videoları da izlerseniz, beğeni atarsanız onlar bizim için zaten en mutlusu o arkadaşlar. Canlı yayınları sizin için açıyoruz bu arada. Güncel oyunlar geldiğinde, güncellemeler yapıldığında sizler için açıyoruz. Roblox'ta açıyoruz. Toca Boca'da açıyoruz. Yani sevdiğiniz oyunları oynamaya çalışıyoruz. Siz söylüyorsunuz bazen gizemli yerler Toca Boca'da, onlara yapıyoruz. PK XD'de arkadaşlık isteklerini kabul ediyorduk. Şimdi dolduğu için bugün arkadaşlık istekleri olayı yok. Ama dediğim gibi en başta çok önceden arkadaşlık gönderenlerinkini mecbur silip yenileri kabul edeceğiz. Evet. Eda'cığım ben mi yazmışım? İpek yazıyor genelde. Elif Sinem. Elif Sinem İpek'in arkadaşı bu arada. Elif Sinem'le telefon görüşmemiz var videomuzda arkadaşlar. Elif Sinem'le kısmet olursa biz tekrar bir görüşme yapacağız. Buluşacağız. O zaman videomuzda görmüş olursunuz arkadaşlar. Elif Sinem'e de selam söylemek isteyenler selam söyleyebilir. Zeynep'ciğim, İpek'in şu an arkadaş listesi dolu. Ama sen istek atarsan daha sonra eski arkadaşlıkları sileceğiz. Yenileri kabul edeceğiz. İstek atabilirsin. Prenses İpek TV 417.
Yemek de yiyelim mi? Şimdi bir evi düzenliyor. Bakalım. Sonra bakalım yeni oyunlar var mı güncellemede PK XD'de arkadaşlar. İpek şu an yeni aldığı evini güncelliyor. Düzenliyor arkadaşlar. Bakın. Bir şeyler ekliyor şu an. En azından evi girip merak edenler evi boş görmesin diye. Şimdi hızlıca yapıyor, düzenliyor. Şimdi dışarı çıkacağız. Orada güzel yeni oyunlar var. Onlara bakacağız. Petlere bakacağız. Neler gelmiş. Bir de dolaşalım bakalım. Dünya nasıl olmuş? PKX dünyası nasıl olmuş? Teşekkür ederim için. Bakın Prens İpek TV 417 arkadaşlar. Ay pardon, yanlış bastım. Ay bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptım. Moderatöre ekledim. Yanlış çıkardım, tekrar ekledim. Şimdi Prenses İpek TV 417'yi arkadaşlar sabitliyorum. Siz İpek'e arkadaşlık gönderin. Okey. Ama biz eskiden eklediğimiz arkadaşları silip, çünkü onlarla vakit geçirdik bayağı. Artık yeni arkadaşlıkları kabul edeceğiz. O yüzden de siz istek atın. Biz onları sildikçe size ekleriz. Evet, bu arada videomuzu beğenmeyi, yeni gelenler kanalı varsa kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu arkadaşlar? Videomuzda kanalımızdaki yeni videoları da izleyip yorum atarsanız ya da beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kötü yorum yapacaksınız arkadaşlar, hiç izlemeyin. Bence direkt kaydırıp başka shortslara gidin, olur mu? Kötü yorum yapmayın arkadaşlar. Burada PK XD'nin güncellemesini sizlerle paylaşıyoruz. Neler gelmiş? Şu an yeni evini İpek düzenliyor. Sonra oyunlara bakacağız. Yeni oyunlar nerede? Ne gelmiş? Sonra yeni petlere bakacağız arkadaşlar. Bulanık mı gözüküyor? Çok yaklaştırdım. Belki ondandır. Dur biraz uzaklaştırayım. Şimdi nasıl? Hayır, biraz yakından görün diye yaklaştırdım ama bulanık oluyor o zaman da.
Evim bitti.
Şimdi İpek evini düzenledi arkadaşlar. Şöyle. Şu an nasıl gözüküyor? İyi mi? Uzaklaştırdım arkadaşlar. Daha yakından görün diye ben aslında yakınlaştırmıştım ama şu an nasıl?
Aa, Duru Lisa gelmiş.
Ha, Duru Nisa gelmiş. Bu da arkadaşıydı takipçilerimizden. Evet arkadaşlar. Hakaret yok arkadaşlar lütfen. Hakaret edenler lütfen, yani kendi aranızda da lütfen tartışmayın. Başka shortslara gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi İpek evini düzenledi. İpek, burada yeni oyunlar neler gelmiş gösterelim mi arkadaşlara?
Bakın yeni bir dans geldi, onu göstereceğim.
Bakın yeni bir dans gelmiş. Bu dansı da siz aldınız mı arkadaşlar? Bakın. Bu yeni bir dans. Güncellemeden sonra geldi. Ha, bende yok diyor. Tamam.
Dans diyor.
Canlı yayında o zaman sen de izliyorsun bizi herhalde. Evet. Bu dans da Durun Nisa, evet.
Duru Lisa o işte.
Bu dans da yeni geldi arkadaşlar.
Bakın şimdi size
İsteği kabul edeceğiz sonra. İstek atın siz. Eski Arkadaşlıkları sileceğiz. Yenileri kabul edeceğiz. O yüzden siz istek atmanız yeterli arkadaşlar. Şu an değil ama sonradan size ekleyeceğiz. Yani istekleri ekliyoruz daha doğrusu. Öyle diyeyim size.
Dur bir şey söyleyeyim.
Evet arkadaşlar şimdi bakalım, ben şeyi çok merak ediyorum. Yeni gelen oyunlar var mı diye merak ediyorum arkadaşlar. Enes, Prenses İpek TV 417 bak sabitlenmiş yorumlarda. Buradan bakabilirsin.
Bakın bana. Şimdi bunu hangi sağlık dostu istiyorsun?
Ay çok tatlış. Sen ne vereceğim mesela ona?
Bilmiyorum diyor. Bilmiyorum diyor.
Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, yeni gelenler kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. PK XD'de güncelleme geldi. Şimdi güncellemede bakalım, evimizi gösterdik size. Düzenledik birazcık. Şimdi PK XD'de güncellemede hangi petler gelmiş ve yeni oyunlar var mı onlara bakalım arkadaşlar. Bakalım.
İstemiyor.
Evet arkadaşlar, burası çocuk kanalı olduğu için velet olabiliyoruz Pelin'cim. Sen velet değilsen buradan çıkabilirsin. Tamam. Öyle mi Enes? İpek de 8 yaşında. Ben de annesi yanındayım.
Bakın şimdi bu oyun eski bir oyun. Yeni gel.
Evet. Evet arkadaşlar, bu PK XD güncellendi biliyorsunuz. Bakın. Bakalım İpek yeni oyun ne gelmiş olabilir sence?
Bu eski.
Bu eski oyun diyor. Başka? Mesela hani araba yarışı vesaire var mı?
Oyun yerine girelim.
Gelin bakalım arkadaşlar. Yeni oyun gelmiş mi? Bu arada gökyüzüne bakar mısınız arkadaşlar?
Hı, gülüyor.
Çok tatlı.
Robotun olmuş.
Takas olayları oluyor arkadaşlar ama arkadaşlık isteği atacaksınız. Biz sonra istekleri kabul edeceğiz. Ondan sonra İpek'le aynı oyunlarda olduğunuzda canlı yayınlarda takas attığınız zaman İpek sizlerle birlikte takas yapabilir.
Bunlar gelmiş.
Evet arkadaşlar, bakalım yeni oyuna araba yarışı gelmiş arkadaşlar.
Araba yarışı gelmiş.
Yoktu değil mi İpek?
Aman yarabbim. Yoktu.
Arkadaşlar bir ara araba yarışı kalkmıştı.
Çok üzülmüştüm.
Eğer PKX oynayanlar varsa bilirler. Araba yarışı kalkmıştı. Biz araba yarışını çok seviyoruz. Bakın gelmiş.
Evet.
Hadi girelim bakalım, bir araba yarışına da bakalım. Yeni petleri de gösterebiliriz size arkadaşlar. He he kral, doğru söylüyorsun. Veletiz ama sen de veletlerin içindesin şu an. Çıkabilirsin kral. Evet arkadaşlar. Görüntü kalitesi çok mu kötü? Şöyle yapayım. Şu an nasıl arkadaşlar?
Ya ben
Ben çok yaklaştırmayayım.
error verdi.
Bir daha girelim. Arkadaşlar ben çok yaklaştırmayayım o zaman. Şöyle.
Şöyle.
Şöyle yapalım. Bir dakika. Siz net görün diye ben biraz daha yakınlaştırıyorum. O yüzden. Şimdi İpek'in bu zaten görüntüsü şey arkadaşlar. Bulanık. Yani ben de bulanık değil. Burada bulanık şu an. İnternetle alakalı şimdi. Heh. Şimdi bakalım.
Arkadaşlar davet siz istek atacaksınız arkadaşlar. İsteksiz atacaksınız. Biz de sonra istekleri şey yapacağız. Bence hiç onlara cevap verme, direkt engelle. Muhatap olma. Arkadaşlar siz istek atın. <coughs> Ya da İpek'e şu an içinizde arkadaş olanlar varsa İpek'in yanına gelebilir. Bakın Duru Lisa geldi mesela. Sizler de gelebilirsiniz. Eğer arkadaşsanız. Değilseniz sonradan sizi zaten takip isteği atın, size ekleriz arkadaşlar. Eskileri çıkarmamız lazım çünkü. 125 tane arkadaşlığın dışında kabul etmiyor.
Evet, o çok kötü olmuş bence.
Evet, sınır 125 olması kötü. Bu sefer sizi kabul ediyoruz, diğerleri bekliyor. O yüzden sıra sıra herkesi kabul edeceğiz. Diğerlerini, eskileri sileceğiz mecbur arkadaşlar.
Arabam bak.
Evet, arabamız bu ve yarışımız başlıyor. Arkadaşlar görüntü nasıl bu arada? Olsun, bence gerek yok. Direkt engelle. Arkadaşlar görüntü kalitesi nasıl şu an? Çok yaklaştırmıyorum ben ama bulanık olmasın istemiyorum çünkü. Tamam. Evet bakın İpek nasıl oynuyor araba yarışı. Genelde hep birinci olur ama şu an bilmiyorum. Bir bakalım şu an kaçıncı olacak. Nazar değmezse. İpek çok güzel oynuyor. Ben pek yapamıyorum arkadaşlar. İpek'le bazen birlikte oynuyoruz ama ben yapamıyorum. Hep geride kalıyorum. Uçuyorum, aşağı düşüyorum falan. O yüzden de arkadaşlar aşağı düştü, nazar değdi. Nazar değdi arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler değil mi arkadaşlar? Canlı yayın şöyle yani Nünü cep telefon numarası mı istiyor canlı yayın için? Ha, onu bilemiyorum. Yani senin kanalın açık mı? Yani yoksa kapalı mı? Kaç abonem var? Onları söylersen normalde sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar PK XD güncellendi. İpek karakterini güncelledi. Yeni petlerimiz var. Bakacağız onlara da. Araba yarışı yoktu. Araba yarışı yine gelmiş arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. 101 abonem mi var? Ha, 101 abonede canlı yayın açılıyor mu ki? Onu bilmiyorum. Onu şey hani araştırmak lazım aslında. Canlı yayın için cep telefon eğer bak YouTube istiyorsa senden cep telefon numarası YouTube.
Kazandım.
Evet, İpek kazandı bu arada. YouTube senden cep telefon numarası istiyorsa verebilirsin. Güvenli. Çünkü YouTube güvenli bir kanal. Yani o kanal aslında senin numaranı niye istiyor? Bakalım diyor. Mesela yaşa da bakar. Çocuk mu giriyor? Çocuk kanalı mı? Yetişkin mi? Ona iyi bakar yani.
Burada kral patates var ya. Bunu 60 saniyeliğine engelleme. 24 saatliğine engelle. Tamam mı? Arkadaşlar o şekilde yap. Arkadaşlar bir şey soracağım. Şu an görüntü iyi değil mi? Ben uzaktan çekiyorum. Şu an İpek kazandı. Buradan çıkabiliriz. Evet bakın. Buradan çıktık şimdi. Tamam, demek ki oyunlarda araba yarışı yoktu. Araba yarışı da gelmiş oldu. İpek'in karakterine bakın arkadaşlar. Yeni karakterimizi İpek aldı. Hem de yeni dansımız da var. Bu şekilde gösterelim. Derin hoş geldin.
Sonra siren kafa dansı da gelecek.
Görüntü bulanık mı? Aslında benle kaynaklı değil görüntü. Bazen bilmiyorum niye öyle oluyor. Uzaktan da çekiyorum arkadaşlar. Daha ne yapayım bilmiyorum. Daha mı uzaklaştırsam acaba?
Bakın arkadaşlar ben şimdi bir tane top alacağım.
Şimdi bir tane top alıyoruz.
Bakın 200 jeton değil.
Bakalım. 200 jeton muymuş o?
Kart.
Kart. Ne çıkıyor mesela bakalım.
Wow.
100 tane şey 100 bin. Ama bizim çok fazla var paramız arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bakın paraya bak.
Yani şunları nerede kullanacağız bilmiyoruz. Çok fazla geliyor aslında. Evet, PK XD bu arkadaşlar. Güncelleme geldi bugün. O yüzden biz canlı yayın açtık. Size neler güncellenmiş göstermek istedik arkadaşlar.
Bakın şu oyunu oynayacağım.
Şimdi oyunlar da güncellenmiş. Onlara bakalım dedik arkadaşlar. Şimdi bir oyunda oynayalım. İpek yeni evi aldı. Karakterini yeniledi. Yeni petler gelmiş. Onları gösterir size İpek. Bu oyun da çok zevkli. Bunu da böyle kısa bir oynayalım arkadaşlar. Tamam, şöyle istek atacaksınız. Prenses İpek TV 417. Biz 125 tane arkadaşımız var şu an. Dolu arkadaşlar.
Neyse.
Ama istek attığınızda görüyoruz. O yüzden ilk başta kabul ettiklerimizi eskileri silip yenileri, yeni atan istekleri kabul edeceğiz. O zaman da takas yapılır arkadaşlar. Ama sizin istek atmanız gerekiyor. Ne zaman kabul ederiz? Şöyle söyleyeyim. Şimdi çok önceleri isteklerini kabul ettiğimiz arkadaşlar var. Çok önceleri. O öncelikli eskileri önce bir temizleyeceğiz. Yenileri almamız için. Biliyorsunuz siz de 125 tane arkadaşın dışında seçemiyoruz. Ama çok fazla istek var.
Bakın.
O yüzden de kimseye adaletsizlik olmasın diye arkadaşlar eskileri sileceğiz. Çok eskileri, yenileri isteklerini kabul edeceğiz. O yüzden siz sadece istek atın. Zaten sonrasında İpek sizi eklerse o zaman göreceksiniz zaten arkadaş olduğunu.
Bakın arkadaşlar ne yaptım.
Beyza hoş geldin. Beyza hoş geldin.
Duru Lisa'yla robota bindik.
Evet. Görüntü nasıl arkadaşlar? Bakın robota da bindiler takipçisiyle.
Pembe Dünya, İpek Dünya'na geleyim mi demiş. Arkadaş sen gelebilirsin.
Hı.
Çünkü bir keresinde arkadaşlar arkadaşlık listesi daha henüz azdı. Yani azdı derken eskileri silmiştik. Yeni arkadaşlık istekleri canlı yayında kabul ediyorduk. O zaman bir dolmuştu arkadaşlar. İpek hiçbir yere kımıldayamıyordu. Her tarafı takipçisi doluydu. Onun videosunu yine yapacağız ama önce eskileri sileceğiz. Yenileri eklemek için. Canlı yayında yeni arkadaşlık istekleri kabul edip herkesi göreceksiniz zaten. Kendinizi canlı yayında göreceksiniz arkadaşlar.
Bakın ne yapacağım. Bu.
Donmadı Pembe Dünya.
Bakın ne yapacağım. Yeni aldım. Bakın. Bak.
Kral Patates kim? Ben mi senin yaşını altı zannediyorum? Ne diyorsun anlamadım. Dondu mu? Donuyor diyor. Şu an nasıl arkadaşlar? Şu an nasıl? Donuyor diyorsunuz ama bende donmadı. Bizi siz çok seviyoruz arkadaşlar. Dondu mu donmadı mı? Yayın dondu diyor. Arkadaşlar şu an bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Şu vatandaşı. Tamam. Arkadaşlar şu an dondu mu? Ha, bazen donuyor. Ama şu an bence iyi. Şöyle. Şöyle yapayım hatta. Daha net. Şimdi nasıl? Arkadaşlar bende niye donmuyor, sizde donuyor? Hiç muhatap olmamanı istiyorum lütfen. Bilmiyorum kaç dakika engelledim. Engelle yani. Burası şey yeri değil. Herkes burada ya şimdi, atışma yeri değil. Öyle bir şey kabul etmiyorum. Arkadaşlar şu an kötü mü? Bir bakın. Ekran kötü. Görüntü kalitesi kötü ama donuyor diyor. Donmuyor. Arkadaşlar donuyor mu donmuyor mu? Çünkü bende donmuyor da o yüzden. Görüntü de bende net. Ondan anlayamadım şimdi ben. Donmuyor tamam. Kötü gözüküyor. Aslında çok net. Allah Allah. Çok ilginç arkadaşlar. Canlı yayının böyle bir sıkıntıları var. Anlamıyorum ben niye. Çözemedim arkadaşlar. Şöyle birazcık şu tarafa geleyim. Çok uzağa gittik. Bir dakika. İpek'cim gel şu tarafa doğru. Herhalde internet o tarafa doğru şey olmayabilir. Şöyle bir dakika arkadaşlar. İpek bir kaysın biraz daha. Ben size görüntüyü soracağım şimdi. Şu an nasıl arkadaşlar? Biraz daha şöyle açıdan. Tamam, görüşürüz canım. Arkadaşlar şu an nasıl?
Az önce donuyordu. Şimdi ha neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Bak internet kötü bende de kötü.
Bakın şuradan belli. İnternet şeyi biraz kesiliyor. Bir sıkıntı var herhalde. Çok net değil. Allah Allah.
Ve oyun böyle dondu.
Şöyle arkadaşlar bakın oyun dondu, bir daha açıp kapatalım. Ya da şu tarafa mı geçsek biz? Arkadaşlar bir dakika bir bekleyin. Bir bekleyin. Gel. Dönüyoruz. Arkadaşlar İpek'cim dur. Zaten burası bulanık. Birazdan göreceksiniz. Yayın donmadı arkadaşlar. Şu an iyi. Burada biraz internet çekimi sıkıntı. PKX'in
Anne daha yüklenmiyor. Çok internet.
PKX'ten kaynaklı şu an arkadaşlar. Şu an PKX'ten kaynaklı bulanık. Benimle alakası yok. Şimdi güncel PKX biraz geç açıldı arkadaşlar. Bir de donuyor PKX. Herhalde bugün güncellendi. Birazcık PKX'te şey var arkadaşlar, yoğunluk var. Şu an nasıl arkadaşlar? Şu an nasıl? Bence çok iyi. İnternet biraz zayıf. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Normalde canlı yayınlarım gayet de hiç bir donma olmuyordu. Az önce dondu, evet, birden oldu. Ne oldu anlamadım. Şu an nasıl arkadaşlar?
Bakayım Serap diye bir star geldi.
Beyza hoş geldin. Hala kötü mü? Aşırı donuyor. Arkadaşlar neresi donuyor ya? Çok şaşırdım ben şimdi. Şu an bakın takipçileri gelmeye başladı. Donuyor diyor. Donuyor diyorlar. Anlamadım. Şu an nasıl bakalım? Görüntü kötü ama donmuyor. Görüntü nasıl kötü oluyor? Ben de ne kadar net biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an şoktayım yani. Nasıl görüntü donuyor ya? Ekran gözükmüyor. Ne gözüküyor ekranda? Ne gözüküyor arkadaşlar şu an? Ekranda ne görüyorsunuz? PKX görmüyor musunuz? Piksel gözüküyor. Ekran piksel.
Kare kare.
He. Aslında çok yaklaştırmadım. Ne dükkanı?
Mağaza yani diyor. He. Yeni gelen güncellemeleri mi soruyorsun? Mağaza neler mi gelmiş? Onlara mı bakalım? Tamam.
Buna bakın diyor.
Bakalım. Bakın neler gelmiş gösterelim. Madem öyle. Bugün güncelleme geldi arkadaşlar. Bakın. Şimdi neler güncellendi? Şu. Bir dakika İpekçim.
Dur bir dakika.
Şimdi bu ev var ya. Bakın ev böyle güncellendi. İpek bunu aldı. Sonra şuradaki hayvanlar var ya, petler. Bakın bunlar var. Şunlar. Ondan sonra başka ne vardı? Bir de karakter var. Erkek ve kız karakteri bunlar. İpek karakterini de güncelledi. Başka ne var İpek?
Bunlar hayır, bu eski.
Bir de şunlar var. Bu eski miymiş? Tamam.
Şu çok güzel.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu şekilde.
Bunlar yani. Bakın gelmişler.
Halen görmüyorsan ne diyeyim ben? Kasıyor mu? Arkadaşlar kapatıp bir daha açalım mı? Kapatıp bir daha açıyoruz. Bekleyin biraz, tamam mı? Bekleyin, geliyorum. Kapatıp açıyoruz arkadaşlar. Yani bunu bir güncelleyeyim mi? Bir dakika. Şöyle. Kapatıp açıyorum arkadaşlar. Bekleyin.